Efendim hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk, selam.
on üçüncü Boğaziçi Film Festivali'ndeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Heyecanlıyız. Ee, filmimiz birçok dalda adaylığı var. O yüzden böyle heyecanlı bir bekleyiş içinde herkes. Ee, çok keyifli bir film yaptık. Zor bir süreçten geçtik. Ee, uzun bir süreçti ve zorlu bir süreçti. Bir tiyatro metninin sinemaya uyarlanması pek kolay olmuyor. Ama Murat gerçekten yönetmenimiz işin altından çok güzel kalktı. Çok ağır bir roldü. O yüzden de e, benim için o süreci hatırladığım zaman gerçekten zor günleri tekrar hatırlıyorum. Ee, bakalım, umarım festivalde karşılığını alırız.
Art House ana akım e, arasındaki fark ya da hangisi sizi daha çok konforlu hissettiriyor?
Ah, yani aslında hepsinin kendine göre bir keyfi var. Yani önemli olan yaptığınız oyunculuk. Ee, tiyatroda oyunculuk yapmak çok daha başka, bir art house filmde yapmak çok daha başka ya da gişe için yapılan bir filmde çok daha başka şeyler bekleniyor sizden. Bir oyuncunun görevi aslında hepsinde e, senden isteyeni bir şekilde verebilmek. Ben de oyuncu olarak buna çalışıyorum. Ama tabii ki art house diye tabir ettiğimiz filmleri e, insanı daha çok beslediğini söylemek yanlış olmaz.
Efendim oyunculuktan bahsettik. Son haftalarda da bir gündem oluştu. E, oyunculuk kutsal mıdır diye bir sorusu. <laughs> Sizce kutsal mıdır?
Doktorluk kutsaldır. Biz bir hayat kurtarmıyoruz. Eğlence sektörü bizimki. Ee, kutsallaştırmanın bir anlamı yok. Ben çok da kutsallaştırılmaması gerektiğini düşünüyorum.
Peki. Siz neler yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor?
Ee, çok şükür yaramaz bir şey yok. Öyle bir şekilde hayat devam ediyor. Önümüzdeki işlere bakıyoruz. Aile hayatımıza devam ediyoruz. Çocukların peşinden koşturuyoruz. Hayat akıyor onlar büyürken.
Çocukların eğitimi için bir Dubai e, taşınma süreci olduğunu duyduk ama e, nedir aslı astarı?
Çocuklar şu anda oradalar. Ee, ben gidip geliyorum. Ben git gel yapıyorum ama çocuklar orada okula başladılar. Yeni bir şey onlar için. Biraz daha böyle e, dünyanın çeşitli yerlerinden arkadaşlarla büyüsünler. Dünyaya farklı baksınlar. Ondan sonra yaşları geldiğinde gelip memlekete hizmet etsinler.
Eğitim farkından dolayı mı Türkiye ya da Dubai eğitim
Ya daha iyi dillerinin olmasını istiyoruz ve bir şekilde daha uluslararası arkadaşları olsun. Onların ileride çok büyük katkısı olacağını düşünüyoruz. Orada işlerini bitirdikten sonra da, okullarını bitirdikten sonra da gelsinler memleketlerinde hizmetlerine devam etsinler memlekete.
Ki Aslı Hanım da yıllar önce Dubai'ye taşınmıştı. Acaba
Bugün film konuşalım mı? O magazini sonra başka, magazini başka bir gün konuşalım.
belki etkisi oldu mu diye.
Teşekkür ederim. Var mı filmle ilgili başka soru?
var mıdır?
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
İyi eğlenceler.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Başarılar.
Zaten her zaman. Evet.
Evet Yetkin Bey, hoş geldiniz. on üçüncü Boğaziçi Film Festivali'ndeyiz. Neler söylemek istersiniz festival hakkında?
Festivallerin sayısını artırması, yaşını büyütmesi çok değerli. Bu aynı zamanda hani bebek adımlarından daha ergenliğe ulaştığını gösteriyor ki on üç tam da bunun yaşı, adolesan, ergenliğe giriş. Bundan sonra da umarım iyice böyle yirmi üçler, otuz üçler. Anlamı şu aslında, hem hayata eşlik eden hikayeleriyle bütün sinemacılar hem de onlara göz ve kulak veren bütün izleyiciler için asıl kutlama günlerine dönüşüyor. Festivallerin varlığı bir anlamda hayatta başımıza ne gelirse gelsin olup bitenlere karşı yalnız olmadığımızı, birilerinin de bizim hikayelerimize kulak verdiğini, onları hayata geçirmeye çalıştığını anlatan ortamları yaratması. Beyaz perde televizyonun aksine ve ötesinde hayatın derinliğini en iyi ortaya koyabilecek hem fiziki hem de e, ruhsal alanlar gibi geliyor bana. Ruhsaldan kastım da şu, iki saate yakın bir süre, ortalama öyle diyelim bir sinema filmi için. Aslında bütün hikayenin anlatabilmesi için çok kompakt, çok doğru bir zaman gibi geliyor. Diziler çok hani bir hafta sonraya hikayeyi erteleyen, başladığı gibi bitmeyen, hep yenisini merak ettiren unsurlar. E, hayatımızdaki klipler, reklamlar, işte sosyal medyalar falan hızlı hızlı tüketimler. Sinema diyor ki iki saat benimle bir meditasyon, bir terapi yap. Çünkü ben senin hikayeni konu ettim. Deyim yerindeyse T R C'ye tele satmaya çalışıyorum. Bakalım senin hikayene layık olabilmiş miyim? E, bu gecelerde, festivallerde işte bunun için çok anlamlı ve önemli.
Siz de e, çok güzel bir hikayeyle Altın Portakal'da en iyi erkek oyuncu ödülü aldınız. E, nasıl bir duyguydu? Neler paylaşıldı orada, onları da öğrenmek isteriz.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle bir hayalin gerçekleştirilmesi, beyaz perdeye aktarılması bütün filme inanan ekip için bir ödüldür. Onun seyirciyle buluşması artık iyice törene, karnavala çevirir. Üzerine bir de sinemayı konu edinmiş, sinemaya emek vermiş insanların emek verip izleyerek, değerlendirerek bir ödül taltif etmeleri güzel bir iltifattır. Ben de ödül aldığım için çok mutluyum. Ama her zaman için hayallerimizi gerçekleştirmek en büyük ödülümüzdür.
Peki efendim, siz neler yapıyorsunuz? Normalde tiyatro devam ediyor diye biliyorum. Film bir yandan devam ediyor.
Tabii.
Neler yapıyorsunuz kendi hayatınızda?
Evet, yarın bu salonda yine iki tane oyunum var. Ee, yarın bir daha geleceğim. Farklı kılıkta olacağım. Ee, seyirciyle buluşmaya devam edeceğiz profesyonel oyunuyla. Ne mutlu ki. Ee, bir yandan işte bazen seslendirme, bazen belgesel, e, podcastler, işte hayata eşlik etmeye çalışan hikayeler, sorular, cevaplar. Bir oyuncu olarak yaşamanın ötesinde hayata eşlik etmeye çalışan bir insan olarak bunlar beni ziyadesiyle mutlu ediyor.
Hayatımı işgal ediyor. E, bir şeylerden fedakarlık ediyorum, feragat ediyorum ama e, çok güzel bir doygunluk yaşıyorum.
Hayranlarınızın sesi olarak bir şey sormak isterim. Çok uzun süredir ana akımda yoktunuz. E, hayranlarınız da sizi ana akımda özlüyorlar aslında. E, bir proje olur mu? Hani bir düşünceniz var mı ana akımda tekrar dönmek için ya da sizi ne heyecanlandırır? Nasıl döne- dönebilirsiniz ana akıma?
Bu soru için de teşekkür ederim. E, hayatımız zaten e, ben Diyarbakır Devlet Tiyatrosu'ndan döndüğümde rahmetli Türker İnanoğlu'yla hemen gelip bir oyunumu izlemesi ve beni bir projesine dahil etmesiyle değişti. Yani dizilerde olmak çok güzel bir şey. Sadece hayatımın belirli zaman dönemlerinde, misal şu dönem, küçük bir kızım olduğu için ona daha çok zaman ayırabilmek için, sinema ve tiyatro projelerinde yer açabilmek için dengeli bir şekilde ana akımla öyle bir flörtümüz oluyor. Ee, çok oyuncu olarak varoluşumun bana oyuncu olduğumu hissettireceği projelerde yer almak kaydı şartıyla ana akımda da neden olmasın? Çünkü seyirci seyircidir.
Sizi bulmuşken bunu sormak isterim. Çok son dönemin en çok konuşulan konusu. Çok e, sormak istiyorum yani. Oyunculuk sizce kutsal mıdır sizin için?
Ben her zaman bir kelimeyi önce tartışarak başlamak isterim. Oyunculuk kutsal mı sorusunda da kutsalı tartışmamız gerekir. Kutsal bu kadar çok olamaz hayatta ve olmamalı. Ve hiç kimse ne kendine öyle olduğunu ya da bir diğeri öyle olmadığını atfetmeli. Yani kimsenin haddi değildir aslında birbirini yargılamak. Bir insan için kutsalsa o insan için kutsaldır. Ona hadi canım o öyle değil demenin çok nazik bir şey olmadığını düşünüyorum. Bunu şuradan eğer değerlendirirsek bir işin kutsallığını ona verilen emek ve ne için yapıldığı açıklar. Yani bazen öyle bir dokunuş yaparsınız ki hayata, çok basit bir dokunuştur ama karşımızdaki için kutsala dönüşür. O zaman onu tartışmanın alemi yok diye düşünüyorum. Aslında bana tartışma yapay geliyor. Çünkü bizim için değerliyse değerlidir. Değer atfettiklerimiz ve o uğurda sabırlarımız, istikrarlarımız, fedakarlıklarımız ve o emeğimizin neye aracılık ettiği tırnak içinde belki kutsallaştırabilir.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Başka sorusu olan
Sağ olun. İyi akşamlar.
sağ olun.
İzleyelim.
Siz de hoş geldiniz.
on üçüncü Boğaziçi Film Festivali'ndeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Ee, çok yoğun bir hafta geçirdik. Ee, ben Ulusal Uzun Metraj Jürisi olarak birçok film izledim. Ee, daha önce kısa film jüriliği e, deneyimim vardı ama ilk defa bir uzun metraj e, jürisi olarak katıldım. E, hem sorumluluğu çok fazla, stresi fazla ama aynı zamanda da çok keyifli ve gurur verici bir hafta geçirdim. E, bu akşam da elimizden geldiğince işte güzel bir akşam geçirip ödüllerimizi dağıtacağız.
Yapımın içinde bulunmayıp yapımı değerlendiren kişi olmak nasıl bir hissiyat?
<laughs> Yani tabii ki bunun buna layık görülmek çok büyük, büyük bir gurur. Öncelikle festivalimize teşekkür ediyorum. Ee, emek veren herkese tabii ki emeklerin karşılığını vermeyi çok isteriz ama nitekim bu bir festival. Bazı gereklilikleri var. Biz de elimizden geleni yaptık. Benim için çok gurur verici, çok e, keyifli bir süreçti.
Siz neler yapmaktasınız peki?
Ee, benim şu an halihazırda e, bir dizim var. Dizi temposu içindeyim. Orası da Kıskanmak adlı dizi. Orası da çok keyifli gidiyor. Öyle benim için.
dokuzuncu bölüm oldu diye biliyorum. on yolda mı?
Evet, biz şu an onuncu bölümü çekiyoruz.
Final e, dedikoduları ortaya çıktı ama nedir aslı astarı?
Valla biz setteyiz, çalışıyoruz. Hiç öyle bir bilgimiz yok açıkçası.
Peki neler bekliyor bizi yeni bölümde? Set nasıl?
Set şahane, yani müthiş bir set gerçekten. Yönetmenimiz, bütün oyuncu arkadaşlarım. Ee, böyle e, bazı setlere insan çok hevesle gidiyor. Bu onlardan biri benim için. Ee, gittiği kadar umarım çok uzun süreler e, biz oynarız, sizler de izlersiniz.
Ben yapımlarda başrol aranır. Fakat Kıskanmak'ta dört başrol var diye ben düşünmekteyim. Neler söylemek istersiniz?
Ee, tabii ki projeye göre değişiyor. Ee, bizim hikayemiz birçok karakterin hikayesi. Seni adlı karakterin etrafında dönse de ben e, çok hikayesi olan işleri seviyorum. E, çünkü izleyiciye de çeşitlilik veriyor. Dolayısıyla Kıskanmak öyle çeşitliliği bol e, bir iş diye düşünüyorum.
E, Eylül, lütfen sen de.
Sizi görmüşken sormadan da olmaz. Biraz da gözümü alıyor açıkçası <laughs> yüzüğünüz. Ee, hayırlı olsun diyelim efendim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biraz bahsedelim isterim bu konudan da.
Yani her şey yolunda. Zaten her zaman e, hiç saklamadığım, çok güzel giden bir ilişkim var. Maşallah diyelim. <laughs>
Maşallah.
Tarih belli mi peki?
Hiç öyle bir şey yok gerçekten.
Yani
İnşallah seneye havalar güzelleşince bakacağız. <laughs>
Peki, kır düğünü mü peki?
teklif nasıldı?
Efendim?
Kır düğünü mü? Nedir tercihiniz?
Valla inan hiç düşünmedik. Gerçekten bilmiyorum. Ee, böyle keyif alacağımız, sevdiklerimizle keyifli geçireceğimiz bir gün olmasını diliyoruz.
Teklif peki merak ederiz yani. Çok anlatmak istemeseniz de anlarız ama.
<laughs> Yok, istemem.
<laughs> Özel miydi? Çok duygulandım.
E, tabii ki çok duygulandım. Çok sade kendi aramızda öyle bir anda diyeyim. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Efendim çok teşekkür ettik.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Türkiye'de e, jön eksikliği sizce var mıdır? Jön çıkıyor mu?
Fırsat vermek lazım. Yani birkaç kere denemek lazım. Bir şekilde bir oyuncunun arkasında durmak gerekiyor. Bir işi tutmadı diye bir oyuncudan vazgeçerseniz jön çıkmaz. Ee, Ama sonuçta jön dediğimiz kavram aslında biraz eli yüzü düzgün, işte düzgün Türkçesi olan, eğitimli olursa ne güzel ama eğitimli değilse de işte bir kurslarla falan öğretiliyor o işler. Ee, biraz şans tanımak lazım gerçekten. Ee, şans tanımazsanız nasıl çıkacaklar?
Özellikle sizin bulunduğunuz ekol, e, jön kavramının tam zirvede olduğu dönem oldu.
Evet, o dönem farklı bir dönem.
Evet, ne, neydi fark şu an günümüzde sizin bulunduğunuz dönemin?
Daha az iş vardı. Ee, daha gerçekten kemikleşmiş oyuncular vardı ve hani o, o oyuncular iş yapmaya devam ediyorlardı. Arka arkaya farklı işleri oluyordu. Ve siz iş yaptıkça yerinizi aslında sağlamlaştırıyorsunuz. Çünkü o yaptığınız işlerde başka kitlelerden beğeni kazanıyorsunuz. Başka bir birileri sizi beğenmeye ya da sizin yaptığınız işe saygı duymaya başlıyor. Ve yeriniz perçinleniyor. O yüzden de e, daha dediğim gibi bu kadar çok yoğun bir kanal da yoktu. İlk yıllarda ben işe başladığımda yirmi bir yaşlarındayken üç dört tane kanal vardı ve işte o zamanlar P T bir, P T iki de yoktu. Sadece P T bir vardı. E, öyle olunca daha az işte daha fazla görünürlük elde ediyordunuz. Dönem başkaydı. yetmişlere gelirseniz bambaşka bir dönem vardı. Onların starlığı bizim starlığımızın yanında hiçbir şey. Yani bizimki hiçbir şey yani. Onlarda yollar kapanıyordu, caddeler duruyordu. Ee, şöyle bir hikaye var. Artık bu burada biraz belki sosyal medyanın etkisi de var. Sosyal medyada çok fazla görünür olursanız oyuncu olarak maalesef gizeminizi yitiriyorsunuz. Oyunculuk gizem isteyen bir meslek. Gizeminizi kaybettiğiniz zaman da artık insanlar size inanmayı ya da sizi o rolle özdeşleştirmeyi bırakıyorlar. Çünkü sosyal medya açtığında sizi görebiliyor orada. Eskiden sizi ya sadece televizyonda görebiliyordu. Bizim bir önceki kuşağımızda sadece sinemada görebiliyordu. Şimdi artık her yerde görebiliyor.
Ben şunu da sormak istiyorum. Yine jön e, kavramından devam etmek istiyorum. Şu an bulunan jön olarak sıfatlandırdığımız kişiler yapımlarda karşılık olarak bulduğu partnerlerin yaşları birazcık düşük bulunuyor ve eleştiri yağmuruna tutuluyor. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz? Hani kırk beş yaşındaki bir erkek oyuncunun karşısına yirmi iki yirmi üç yaşındaki bir hanımefendinin bulunması. Bir oyuncu olarak nasıl değerlendirirsiniz?
otuz otuz beş yaşlarındaki hanımefendilere biraz daha fırsat tanınması daha hoş olurdu tabii ki.
Peki.
Sosyal medya demişken aslında şöyle bir eleştiri var. Sosyal medyada çok fazla takipçisi olan isimler e, yurt dışı satışı açısından özellikle daha fazla iş bulabiliyor gibi bir e, eleştiri de var aslında.
Bu yıllardır var, evet.
Katılıyor musunuz?
Bu yıllardır var, konuşuluyor da bir şekilde. E bunun için birçok yöntem de uyguluyor tabii ki gençler. Daha fazla e, takipçiye sahip olmak için. Ama bunun doğruluğu gerçekten çok tartışılır. Yani o sosyal medya ünüyle e, gerçekten yurt dışı satışı paralel bir şey mi? E, ben çok öyle olduğunu düşünmüyorum.
Efendim çok teşekkür ederiz tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılar dileriz.
Teşekkürler.